Herkese merhaba sevgili dostlarımız. Hestia Ruhun Ateşi ailemize tekrardan hoş geldiniz. Ben Ceren Yazgan Yüceyalçın ve sevgili dostum Tülgün Bıçakçıoğlu Üstel ile yine beraber karşınızdayız. Hoş geldin Tülgüncüğüm.
Hoş bulduk Ceren'ciğim.
Evet ve bugünkü sohbetimiz bir Ağustos'ta Kova burcunda dokuz derece Güneş Aslan, dokuz derece Ay Kova karşıtlığında gerçekleşecek olan süper dolunay. Şimdi süper dolunay ne demek? Öncelikle size kısaca bu konuyu bir açalım, değinelim. Ay kendi yörüngesinde giderken dünyaya en çok yaklaştığı, yani yakın mesafede olduğu anlamına geliyor. Ve bizler Ay'a dünyadan baktığımızda diğer dolunaylardan daha genişlemiş, dünyaya daha yaklaşmış bir ay görmüş oluyoruz. Süper dolunay bu demek. Peki gökyüzündeki açılara bakacak olursak, dokuz derecede gerçekleşecek olan bu dolunaya Boğa burcunda bulunan Jüpiter kare açı yapıyor. Aynı zamanda Boğa'daki Jüpiter Başak burcundaki Mars ile de üçgen açı yapıyor. Şimdi gelelim retro hareketinde olan gezegenlerden bahsedelim. Pluto Oğlak'ta retro hareketinde biliyorsunuz ve Venüs Aslan burcunda retro hareketinde, Kuzey Ay düğümü ve Şiron'da Koç burcunda retro hareketlerinde, buna Satürn Balık burcunda retro hareketiyle eşlik ediyor ve Merkür'le de karşıt açı yapıyor. Neptün Balık burcunda retro hareketinde ve Uranüs de Boğa burcunda ve retro hareketi yapmaya hazırlanıyor. Yani diyebiliriz ki burada retro yapanlar el ele tutuşmuş üstümüze üstümüze geliyor. Şimdi Tülgüncüm, gökyüzü bu kadar hareketli ve geri gitmiş, bu kadar retro hareketi de olan gezegen varken ve sanıyorum buna eşlik edecek, daha sonra da retro hareketine girecek başka gezegenler de olacak. Bize bu tabloyu açar mısın? Ne demek istiyor bize gökyüzü?
Tabii. Tabii. Şimdi söylediğin gibi zaten süper dolunay zaten çift kat etkili. Çünkü daha çok yaklaştığı için o manyetik alan ve enerjiyi daha çok hissediyoruz. Diğer dolunaylardaki bitirme, tamamlanma hadiselerini burada daha şiddetli hissedeceğimiz mesajını veriyor bir kere gökyüzü. E, bunu şöyle örnekleyelim. Mesela uçağa bindiğinizde hani iniş anı vardır ya, ben de çok korkarım aslında o iniş anından.
Hı hı.
Ee, Eğer hava güzelse, pist güzelse ve pilot da işinin ehli ise gayet sakin karaya iner, değil mi? Yani böyle ani bir hız kesilmesi olur. Bir takırtı duyarsınız. Yani frenlenir ama bilirsiniz ki her şey yerinde, çevresel koşullar iyi. Hani uçağın kayma riski yok, bir şey yok. Sadece o fren hissi sizi korkutabilir, beni korkuttuğu gibi. Ama şimdi burada Dolunay'da kova dolunayı olduğu için hava biraz bozuk, yani çevresel şartlar oldukça zor. Çünkü senin de söylediğin gibi retro hareketler çok ciddi.
Hı hı.
Gezegenlerin retro hareketleri ve karmik durumlar var. Duygusal anlamda kendi hayatlarımızda geçmişe dair bitirmemiz gereken ne varsa sert şekilde tamamlandığına şahit olabileceğimiz etkiler var diyebiliriz. Hani o inişi tamamlanma olarak düşünürsek. Şöyle de algılayalım. Ne dedik? Bu dolunayda hava biraz sert, pist çok kaygan, biraz puslu ve işin zor tarafı pilot da sizsiniz. Yani uçağı başkası indirmeyecek, pilotu sizsiniz ve siz indireceksiniz. Dersimize iki bin on dokuz yılından beri, Pluto Kova'ya ilk geçtiği zamanlardan beri ki sonra tekrar Oğlak'a döndü biliyorsunuz, olan bir yolculuk bu. Hani o zaman bindik bu uçağa, dersimizi çok iyi çalışmış olmamız gerekiyor. Şimdi bu uçuşta birinci aktarma için havaalanına iniş gibi görebiliriz. on beş gün sonra yine eski döngülerle yeniden haşır neşir olacağız ve tabii ki o retroların etkilerini daha çok yaşayacağız. Üstelik Ağustos'un sonunda senin anlattıklarınla beraber toplamda sekiz gezegen retrosu var ve bir dolunay daha yaşayacağız. Yani bir ayın içinde iki dolunay ve bir yeni ay yaşayacağız. sekiz retro ile beraber. Yani bu herhalde hiç astroloji teorik olarak bilmeyen bir insan için bile ne oluyor dedirtecek kadar böyle dikkat çekici bir durum.
Evet.
Şimdi bunları neye dayanarak anlatıyoruz? Biraz bu sohbette zihinlere yönelik de konuşalım. Uranüs Boğa burcunda dedim ya ve retro hareketine hazırlanıyor.
Hı hı.
Ve Uranüs aslında nedir? Şu anda Kova burcu dolunayını yaşıyoruz. Kova burcunun yöneticisi. Yani pis, kötü ve kaygan dememizin sebebi Uranüs'ün burada bu sağlam olmayan zemine, yani aklımızı, fikrimizi kullanmadan ezbere ve kalıpsal düşündüğümüz, değişime direndiğimiz her olayda, hatta sonucundan emin olduğumuz her yerde, her e, hareket kalıbında beklemediğimiz sonuçlarla bizi karşılaştıracaktır demek. Yani ya ben dersime çalıştım, inerim, havayı öğrendim derken tam inişte bir şimşek çaktığında panik yaşayabileceğiniz ani şoklar olabilir. Eğer dersinizde her şartı öğrenerek ve düşünmeyerek çalışmadıysanız ya da bıraktıysanız.
Boğa burcundaki Uranüs bu sebeple özellikle tabii bunu söylemek iyi gelmiyor ama e, hatırlatmamız da lazım. Biraz deprem, afet, sel, yeraltı kaynaklarının açığa çıkması, yeryüzünün belli olayları bize yaşatması ama beklenmeyen ve şok değişimlerle yaşatması anlamına geliyor. Bu da Eylül ayında başlayacak gibi görünüyor. Her şeyden emin olduğumuz pozisyonları sarsmaya hazırlanıyor. Yani bir şeyin sonucundan çok eminiz ya, onu sarsmaya hazırlanıyor. Ancak şöyle güzel bir durum var. Bunun için Eylül'e kadar bizim uçağı bilinçli bir şekilde piste indirmemizi ve o kaygan zeminden bir an önce kurtulmamız için de bize zaman tanıyor. Yani bu da e, gökyüzünün aslında ilahi sistemin bize hadi bak artık iniş vakti, dersinde çalıştın hatırla, sonraki aktarmaya geçeceksin. Yani şok edici olaylar olabilir ama esas piste indikten sonra da zeminde bir sürü bir şey var. Sen bir an önce ikinci aktarmaya geç gibi bize burada Eylül'de hatta Ekim'deki tutulmalara kadar zaman tanıyor diyebiliriz.
Yani anlayacağınız Ağustos sonu ve etkileriyle Eylül ayı çok ciddi etkiler ve düzenlemelerle bizi bekliyor. Bu kadar retro gezegende el ele verip halay halinde beklediğine göre. Peki kova olmasını nasıl okuyalım? Çünkü kova çağına hazırlanıyoruz diyoruz bir yandan. Şimdi bu dolunay bizi neye hazırlayacak?
Doğru. Kova burcu hepimizin haritasında var aslında. Bunu tabii çalışanlar biliyor. Hangi evde olduğu önemli, doğru. Ama kova kitlesel bir burç. Yani evet kişisel hayatlarımızda etkili ama esas kitlesel alanda çok etkili. Yani kitlesel bilinçte bir şeylerin farklı bir bilince gelmesi, kitlelerin, kolektifin bilincinin değişmesi. Özellikle de kendi gücümüzü, insanlık olarak haklarımızı ve insanlık olarak bu dünyadaki varoluş sebebimizi anlamanın bilincinin tepe noktasına geldik de diyebiliriz. Yani burada e, enerji, mesela enerji olayını soruşturacağız kafamızdan. Yani dedik ya Venüs Retrosu'nda biz neyi hak ediyoruz diye soracağız diye.
Hı hı.
Şimdi burada da artık daha üst bilinci farkına varacağız. Farklı medeniyetlerin nasıl şartlarda bir insan olarak kitlesel yaşadıklarının bilincine varacağız. Yani bunlar da önemli olaylar olacak. Kitlesel bilinç derken de kitlesel ve hep birlikte hani hadi hep birlikte uyum içinde tek şeyi yapalım. Sendekini bana ver, bendekini sana vereyim gibi böyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Tam aksine her birey kendi özgün yapısını ve bilincini açığa çıkarması için bir bilinç patlaması yaşamayı seçecek. Ve bu bilinçle de her bireyin hani bütün bir resim varsa büyük bir resimde resmin bir parçası, bir rengi olduğunu ve o, o bütünde kendini orada o bütüne hizmet ettiğini anlayış bilinci. Yani mesela ben mavi renksem o tablonun orasındaki o mavi renk eksik olduğunu piksel eksik kalıyor. Yani oradaki kendi amacımı da bileceğim. Çünkü o yeteneği ve o gücü bileceğim.
gibi.
Hmm. Yani senin burada söylediğin gibi bunun içinde her birimizin farklı bir renk olduğunu kabulüne geçiş için bazı değişimler, farklı, alışılmadık ve ani gelişmelerle aslında dünyanın bize ait olmadığını anladığımız bir dolunay yaşayacağız diyebiliriz. Bunları biraz pandemi çıktığında anlamaya başlamıştık aslında. Her birimiz sadece kendi görevimiz için niçin bu dünyadayız ama ne dünyanın ne doğanın sahibiyiz aslında. Bunu fark etmemiz gereken bir dönemden geçeceğimiz aşikar, değil mi?
Evet tabii işte o rengin kendisiyiz ama resmin bütününü kontrol etme şansımız var mı? Yok.
Hı hı.
Resme müdahale etme şansımız var mı? Yok. Ama o, o resimdeki o renk eksik olursa o resim anlaşılır mı? Hayır. Yani orada kolektiften kastımız zaten bu. Ve zaten tamamen kontrolün de dışındaki bireyleriz demiştik ya hatırlarsan. Şimdi Kova yüksek bilinçten geleni dinleme ve uygulamayı bize anlatacak bu dolunayda. Karşısındaki Güneş Aslan Burcu'nda da madde dünyayı bunlara yansıtma. Yani rengin tuvale işlenmesi. Şimdi rengin kendi olduğunu bilmek Ay Kova, rengin tuvale işlendiğini bilmek de Güneş Aslan, yani madde dünyaya yansıtmak. Şimdi bunu özellikle bu hayata versiyona indirgersek, özellikle ilişkilerde ve para kazanma, madde dünyaya ait işlerde yansıtacağı pozisyonda görebiliriz. Aslan Burcu bize bu dünya üstünde, bu zaman diliminde yapmamız gerekenleri madde dünyasında hatırlatıyor. İşte rengi tuvale sür, yani bu.
Hı hı.
Ay da Kova burcunda gelecekten gelen bilgileri fiziksel boyuta çekmemiz için neleri istiyoruz? Yüksek bilinçten neleri istiyoruz? Bu kolektifin hayrına ne mi olacak ve ne kadar olacak? Bunu anlatıyor ve bizim anlamamızı istiyor aslında. Yani nefsimizin ve zihnimizin dengelenmesiyle, nötr duyguyla gelecekten bir gerçeklik çekme yeteneğimiz arasında seçim zamanı diyebiliriz. Yani nefsimiz mi, gelecekten kolektif için bir şeyleri çekmek mi? Onu anlıyor olacağız. Bunları seçerken de gökyüzünden bize Aslan Burcu'ndan bazı güzellikler geliyor. E, nedir bunlar? Dünyada yaratıcılık, eğlence, e, mutluluk, aslında neşe, aksiyon alma enerjisi, inisiyatif enerjisi. E, Kova da yandan etki veriyor. Ne yapıyor? İlham perilerini gönderiyor. Yaratıcı zeka, akılcı zeka ve üst bilinç bilgilerini aktarma modunu gönderiyor. Yani bunlar hepsi pozitif yönde. Aslan Burcu'nda kendi benliğimizi geliştirme ve bizi nefsi duygularla besleyen, heyecanlandıran madde boyutundaki konularla ilgiliyken, yani orada madde boyutundaki bedenle ilgili hazlar varken, e, hayatın zevk alınacak kısmı, eğleneceğimiz kısmı, bizi mutlu eden tarafla ilgili kısımlarda ne istiyoruz onları düşündürürken bu dolunayda Kova burcundaki ay da gelecekteki potansiyellerimizi seçme fırsatı var. Yani bir anlayış biçimi bize frekans olarak aktarılıyor. Onu da şöyle aslında örnekleyebiliriz. Eskiden, eskiden dedim, geçen sene yaza kadar mesela. Yazın on gün izin alıp işten deniz kenarında tatil yapmazsak mesela dinlendiğimizi anlayamayız gibi bir alışkanlığımız, isteğimiz ve tutkumuz varsa ve gerçekten deniz görmeden o işte beş yıldızlı otelde, o sahilde yatarak geçirmeden dinlendiğinizi anlayamadığınız bir hayat yaşadıysanız ve onu yapmadığınızda mutsuz oluyorsanız, şimdi bu dolunayda, çünkü bu dolunaya kadar öyle şeyler yaşattı ki ilahi sistem bize, bize öyle bir bilinç geliyor ki daha çok doğayı da içine alan, hani madde boyuttan birazcık daha artık insani ve doğa ve yaratılış da iç içe olacak. Doğayı da içine alan bir deniz tatili, bir doğa tatili, mekanların fark etmediği aslında sadece sevgiyi bulduğumuz huzurlu alanlarda vakit geçirmenin bize daha iyi geldiği bilinci gelebilir mesela. Bu bir örnek. Bunları çeşitlendirebiliriz.
Hı hı.
Tam tersi de olabilir. Yıllarca mesela böyle bir isteği olmayan birisi iseniz, hani hiç fark etmiyordu diyen birisiyseniz, ya bu sene o kadar çok denize gitmeye, doğaya ulaşmaya ihtiyacım var ki bilinciyle farklı yollar açabilirsiniz kendinize. Yani alışkanlıklarımızın dışında başka bir şeyin önem kazanması bilinci geliyor. Hani aa, bu beni eskiden mutlu etmezdi, şimdi mutlu ediyor. Ya da eskiden çok mutlu olduğum şey şu anda beni heyecanlandırmıyor. Çok ilginç der gibi. Ayrıca kolektif açıdan da bakacak olursak tüm insanlığın gelecek vizyonuyla alakalı bir durum var. Kendi zihnimizin daha üst versiyondaki yeteneklere ulaşması gibi deneyimler söz konusu olabilir. Nedir bunlar? Düşünce gücü, yani düşünmeyle, zihin gücüyle neler yapılabileceğini şahit olabiliriz. Telepatik güçlerimiz artabilir. Kuantum alandan istediklerimizi çekme konusunda zihin ve bedendeki yeteneklerin açığa çıktığına şahit olabiliriz. Yani ya işte canım bir şey istedi, aa akşama komşum getirdi. Genelde olur da bu daha sıklaşacak. Yani işte tam atıyorum şöyle bir buzdolabı istiyordum.
Hı hı.
Ne oldu? Buzdolabı bozuldu. Tam istediğim bir buzdolabı satın almak zorunda kaldım gibi. Yani bunlar bu dolunayın bize neler yapabileceğine dikkat et. O yüzden düşüncene de dikkat et mesajı. Şimdi bunların hepsi Eylül ve Ekim ayında başlayacak olan başka bir realiteye hazırlık aslında. Çünkü Eylül, Ekim, Eylül'de değişim, Ekim'de tutulmalar ve Şubat'ta da Kova'ya geçiyoruz ve Kova Dolunayı, şu anda yaşayacağımız Kova Dolunayı iki bin on dokuzdaki bize yaşatılan bir fragman vardı. Pandemiyle beraber başlamıştı ve bize bir şeyler fısıldadı. Hayatımıza online eğitimleri soktu, değil mi? Yani böyle bir fazla hızlı ve fazla aslında zaman kazanarak yapacağımız çok teknolojik şeyleri soktu ve fısıldadı. Şimdi yeni dünyada, yeni bilinçte bu dünyadaki, yeni dünyadaki yeni yerimiz, görevimiz için Ruhen ve madden ne istediğimizi bu dolunayda sipariş vermemiz gerekiyor. Ama bunun yanında biraz önce dedik ya, ne istediğinize dikkat edin. Bir şeyi istediğinizde anında gerçekleşecek bu dolunayda. Ve bu mesela demin buzdolabı örneği verdik ki elinizdekinden alabilirsiniz. Yani yenisinin gelmesi için.
Hı.
Elinizdeki çalışıyor ve mutluysanız da elinizdekinden alabilirsiniz. Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor.
İşte tam da burada yapacağımız seçimlerin sorumluluğu da aslında tabii ki her zaman olduğu gibi bizde, özgür irade dediğimiz ve şimdiye kadar hep yayınlarımızda bahsettiğimiz, karşımıza çıkacak eylemlerde nasıl bir hal içerisinde olduğumuz ve hareket ettiğimiz bizim seçimlerimizde. Şimdi o yüzden başta bir pilot örneği vermiştik. Hani pilot artık uçakta sizsiniz. Yönü nereye tayin edeceksek o tarafa doğru bir iniş gerçekleştireceğiz diye. Yeni dünyaya eski bilinçle, nefsani, ayrışmış, uçlaşmış, hırs dolu bilinçle yeni kendi avatarınızı oluşturamazsınız. Biz şimdiye kadar hep e, Tülgüncüm senle beraber yayınlarda neyi anlatmaya çalıştık aslında? Yüksek frekansa geçmek için lütfen aksiyonlarda ne yaptığınıza, nasıl yapacağınıza, bütün dolunaylarda ve yeni aylarda frekansınızı yükseltmek için, bu kova çağına uyumlanabilmek için neler yapmamız gerektiğini, neler yapmamız gerekmediğini anlatmaya gayret gösterdik. İşte tam da kova çağında Plüto kovaya geçtiğinde, yani yeni dünyaya uygun yeni avatarın içerdiği özellikler bizim kendimize duygu, ruh ve zihin olarak yükleyeceğimiz her şey de bizim sorumluluğumuzda. O yüzden hem Plüto Oğlak'ta hem de Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü Terazi Koç hattında bizim seçimlerimizi bekliyor oluyor. Daha sonra gökyüzünde yapacakları transit etkilerle seçimlerimize göre tesirleri de alacağız sevgili dostlar. O yüzden burada yine yapacağımız seçimlerin ne kadar önemli olduğunu tekrar hatırlatmak isteriz.
Evet. Şimdi bir de şu var. Kova burcu aslında herkese çılgın gelen bir tarafı vardır, değil mi? Kovalara baktığımızda ne dedik? İşte Aysel Gürel mesela bir örnek verdik.
Hı hı.
Serdar Ortaç. Hani böyle tatlı çılgın ama vizyoner yapıya sahip özellikleri vardır ve bu Kova burcu bizim hepimizin haritasında çılgın olduğumuz alanı gösterir. Hani kabul edilemez, zihnin kabul edemediği. Özellikle Merkür kovalar mesela çok çılgın düşünür. Halkın, herkesin kabul edemeyeceği şeylerden konuşur gibi. İşte şimdi yeni avatarımızı, gelecekteki avatarımızı yani yüklerken bu çılgın, inovatif, değişik fikirlerin gerçekleşeceğinden emin olun. İşte e, bu olmaz ki diye sınırlamamak gerekiyor. Yani orada çok güzel bir alan açılıyor. Sonsuz özellik yükleyebilirsiniz. Çünkü sınır yok. Ama bunun kolektife hizmet etmesi çok önemli.
Hı hı.
Ve bu gerçekten sorumluluk isteyen bir yükleme o yüzden. Çünkü bilinç düzeyimiz ne kadar yüksekse bu yüklemeyi yaparken avatar oluştururkenki seçeneklerimiz de o kadar çeşitli olacak. Yani frekans yükseldikçe o çılgınlığın renk skalası genişleyecek. Bu çok güzel bir şey.
Hı hı.
Tekrar altını çiziyoruz. Bu çok önemli. Şu andaki madde boyutundaki bilinçle bu avatarları yükleyemiyoruz. Yani bu dünyaya bağımlı kaldığımız şeylerle bu avatarlar yüklenmiyor. Seçim seçeneğiniz sıfır oluyor. Çünkü kalıpsal, kısıtlanmış bir zihinde olduğunuz için. O yüzden gökyüzü bizi devamlı özgürleştirmeye doğru gidiyor. Ve özgürleşelim de o seçimi yüklemeyi yapabilelim diye de zorlu olaylara şahit oluyoruz, olacağız da. Çünkü şu anda hala birçok insan çok para, çok ev, çok güç, çok mevki, ilişkide sadece kendini önemsendiği, kendi merkezli düşünceyle seçim yapıyor. Bunlar olmayacak demiyoruz. Bunlar olacak. Bunlar bizim için yaşam amacı olmayacak diyoruz. Yani bunlar hayatımıza gelecek ama yaşam amacımız bu değil. Yaşam amacımız en çılgın, en akılcı avatarımızı oluşturmak. Zaten üst bilinçten seçim yaptıkça zaten daha da bolluk hayatımıza gelecek. Yani bu madde dünyadakinin sonsuz bir hazine olduğunu anlayacağımız günler umarım birçoğumuz için yakın olur. Ama bunun dışında olanlarımız tabii ki var. İşte iki bin on dokuzdan beri hangi konularda üst bilinçlere çıktıysak avatarın özellikleri de o kadar artacak. Üst boyut ve bilince geçenler için mükemmel bir zamanlama diyebiliriz. Yani korkulacak falan hiçbir şey yok. Bağımlı kaldığınız yerlerden korkun. Yeni dünya avatarımızı nötr duyguyla oluşturmak için de niyet eder ve bu konuda kendimizi yapılandırırsak bu dolunaydan inanılmaz güzel sonuçlarla da çıkarız.
Evet, zaten Dolunay Jüpiter'le kare açı yaptığı için de olayları hangi açıdan bakar ve değerlendirirsek de daha da çoğaltıp büyütecek bir enerji de var. Hayatlarımızda yeni alanlar oluştururken pozitifte kalırsak, yani senin anlattığın hem aslanın hem kovanın pozitif taraflarını seçersek bize o iyilik de büyüyerek dönecek demek oluyor bu süper dolunayda. Bunlar nedir mesela? İnsanlık adına da düşünmek, yaratıcı olmak, dedikodudan, kalbi kirleten düşüncelerden ve aksiyondan uzak durmak, maddi manevi ihtiyacı olanlara bir şeyler paylaşmak gibi. Bunları aslan ve kovanın bize aktardığı pozitif güçler olduğunu unutmadan sekiz sekiz kapısına bizi hazırladığında hatırlatalım sevgili dostlar. Mesela sekiz sekiz iki bin yirmi üç günü herkes soruyor bize ve nasıl girelim o güne, neler yapalım diye. İşte o güne hazırlığı bugünden Kova Dolunay'ında evrensel yasalara uygun şekilde hayatımızı şekillendirmelerle başlayalım. Birisi sizi negatif duyguya çektiğinde ona karşılığını nötr duyguyla ve frekansı yükseltecek şekilde verelim.
Bunlar bizi hem sekiz sekiz kapısına hazırlar hem de Ekim ayındaki tutulmalarda bugün seçtiklerimizin sonuçlarıyla hayatımıza da devam edebiliriz. Yani yine buradaki seçimlerimizin sonuçlarını yaşayacağımız için ne seçeceğimiz şimdiden çok önem arz ediyor.
Evet, e, şimdi kolay olan kaçmak, küsmek, hakaret etmek, dedikodu yapmak, görmezden gelmekse bu konuda iki kere düşünün deriz. Hani elimde değil, öyle yaptım, küstüm, onu yaptım, bunu yaptım, kırıldım çünkü falan. Bunları iki kere düşünün. Bunlar da bir seçim çünkü ve sizi negatif frekansa düşürecek seçimler. Aslında hayat bizden bu dönem çok basit şeyler istiyor. Yani bazen küçük bir tebessüm ve hatır sormanın maddi yardım kadar değerli olduğunu unutmamamızı istiyor mesela. Yani insanlığı hatırlamamızı istiyor. İnsani değerleri hatırlamamızı istiyor. Çünkü kova demek, insanlık demek, zaman ve mekan sınırı olmadan zihin gücü demek, kolektif demek, insani değer demek. Şimdi bu konularda dolunaya bu şekilde girersek bize de dönüşleri başta da söylediğimiz Jüpiter'le yaptığı açı yüzünden evrensel boyuttan pozitif olarak büyüyerek ve çoğalarak gelecek. Çünkü Jüpiter büyütür. Yani o yüzden seçimlerinizde bu sefer iki kere dikkat edin diyoruz. Çünkü Jüpiter'in etkisi çok fazla. Jüpiter ilahi ve evrensel yasalarla gittiğinizde çok güzel ve pozitif çalışır. Çünkü kuantum alana ve başka zaman ve gerçekliklere zihin ve bilinç boyutundan geçebilmenin yollarını ve geçenlerin olduğunu bize gösterecek bir dolunaya giriyoruz. Ve Jüpiter burada çok etkili. Yani ilahi sistemin ana yolu var orada. Zaten Jüpiter'in bir etkisi daha var. Ne dedik? Sen anlattın ya, Mars'la da üçgen açı yapıyor. Yani burada açıkça bize diyor ki ya madde boyutunda ciddi mücadeleye gireceksin. Evrensel ve insanlık dışı, yani düşük frekanslı hareket ettiğinde ciddi bir mücadeleyle karşılaşacaksın. Ya da pozitif tarafta, pozitif frekans, yüksek frekansla gittiğinde pozitif düşünceyle varoluş ve benliklerle bütünlenerek, yani üst benliğiyle bütünlenerek güç, bolluk ve bereketi kendine çekeceksin. İşte bize bunu işaret ediyor. Yani o kadar net ki yaptığı açılarla. O yüzden de diyoruz ya, bu büyük bir şans aslında, çok iyi değerlendirelim. İşte aksi yönde ne oluyor? Aksi yönde tamamen zihin oyunlarıyla, kaygıyla, kibirle, düşük frekans duygularla gittiğinizde kare açı yapan Jüpiter size daha da fazla negatif duygu üreteceğiniz olaylar getiriyor. Daha da çok kurgulayacağınız, daha da çok kaygılanacağınız. Üstelik de Jüpiter Boğa burcunda olduğu için maddi ve manevi kayıplar yaratabilir. Yani bu, bu sonuçları niye yaşadım diye düşünmemek lazım. Mal, mülk, değer ne varsa o konularda hayatınıza kıtlığı çekmenize sebep olursunuz.
Mars çünkü Başak'ta ve Başak etkisi ne demek? Hem sağlık hem bolluk ve bereket konusunda bize seçim sunuyor. Ya gücümüz ya mücadelemiz olacak. Diyor ki bolluk konusunda rahatlamak için bu dönemde seçtiklerimiz yine çok önemli. Çünkü şu anda ne ekersek Eylül ayında Güneş Başak Burcu'na geçtiğinde tomurcuk olduğunu ve büyümeye başladığını da görebileceğiz. Yani bu e, ekonomik zorluklar, hayatın zor şartları evet çok zor ama burada bir alan açılıyor ve diyor ki bak negatif düşünme, insanlığından vazgeçme, evrensel boyutta çok farklı bir geleceğe hazırlanıyorsun, sakın bunlardan vazgeçme diyor. Ve e, nötrlenmiş bir avatar yüklememizin tam zamanı diyorum. Hepinize güzel bir dolunay geçirmenizi diliyorum ve canım Ceren'cim sözü sana bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum Tülgüncüm, ağzına sağlık. Ben de ufak bir numerolojik olarak dolunayın, bu süper dolunayın dokuz derecede olmasının birkaç manasını aktarmak isterim. Sevgili dostlar, dokuz rakamı tamamlanma demek, bütünlenme demek, şifa enerjisi demek, dünyaya hizmet demek, ilahi aşk demek, evrensel kardeşlik demek, titreşimin yükselmesi demek. Yani o kadar aslında astrolojik olarak da bakarsak ne kadar bize hem sayısal olarak hem gökyüzündeki matematiksel değerler olarak tekrar sistem bizi uyarıya çağırıyor. Lütfen titreşiminizi yükseltin, pozitifte kalın ve insanlık için elinizden geleni yapın dediği bir dönemden geçtiğimizi numarolojik olarak da bize tekrar hatırlatıyor diyoruz. Ve hepimiz için farkındalık dolu güzel bir süper dolunay geçmesini diliyoruz. Her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.